Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynayacağız. Benim hesabımı çaldılar. Yeni hesap açtım yani. Şeyim yok. Bununla da ilerlemeye çalışacağım. İsmini bir şeyler koydum. Ama o hesabı bulacağım. Annemin hesabındaydı. Bu benim telefonuma geçirmiştim. Devam edelim. Bakalım hadi bakalım. Sen yat aşağı. Ha, şunu şöyle sık sık sık. Ben alırım. Hadi ya bizimki. Aldık bunu. Arkadaşlar bu arada abone olmayı, tüm açmayı, like atmayı unutmayın. Hemen devam edelim oyunumuza. Çok üzgünüm ama ya. O hesap gitti ya. Sen yat aşağı. Bitti oyunumuz. Alıştırma oyunumuz. Şey devam edelim. Tam arkanda arkanda o. Tamam, ben sizi koruyorum. Arkadaşlar ya.
Bunu öldürelim. Şurada biri var. Aa, dur, ölüyorum ölüyorum. Gidelim arkadakilere şeyler alalım. Gel bakalım, gel gel. Üçüne de bir vurdum. Sen son öldür. Ben de bunu öldürdüm. Ölmemiş. Geç çaldın Nitan'ın istiyor. Bakalım. Ah, dur, öldüm ya. Ama arkadaşlar hesabımı bulmaya çalışacağım. Bulunca da size diyeceğim. Video atmaya yine devam edeceğim. Devam edelim. 30 verdi. Hı. Bir dakika bir şey çıkmayacak. 204 de yazmazsın ya. Yükseltelim yeni. Hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.